No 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 no. Ne yapıyorsunuz be? Bugün fake oyunları sayacağım size. İlk başta ben hani koronavirüs falan çıkmıştı. Among Us diye bir oyun vardı. Onun çakmasını göstereceğim. Among Us. Evet. Çakmasına bakalım. Boom. Among Us. Ne alaka lan? İsmi biraz komik olabilir. Şimdi benim en sevdiğim oyunlardan biri de FNAF'tı. Burada e, çakması bir tık korkunç geldi bana. Boom. Lan oyunun ismi <laughs> Golden FNAF lan. Golden FNAF ne alaka? Neyse. Benim en sevdiğim korku oyunlarımdan Scary Neighbor'a geçeceğiz. Zaten bu son fotoğraflardan. Evet, bu normal Scary Neighbor. Boom. <laughs> Lan bu direkt Recep İvedik'e benzemiş. Hı? Lan! No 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 no. No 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 no.